Merhaba arkadaşlar, Muhteşem İkizler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ege, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İstekleriniz ve şikayetleriniz varsa yorumlara yazınız. Evet, Aybars bugün yanımızda. Aybars hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün Antalya maçıyla devam ediyoruz. Kendi evimizde. Konya'ya gelmiştik en son. 4 golle. Chico.
Şu an Eto'da, Eto, Samuel Eto, Klasic, Volkan.
Hayır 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 hayır. Volkan. İlk tehlike onlardan geldi. Arka tribün Antalya'nın. Migros tribünü galiba.
Ve hatırlatalım ANTALYA yeni stadı, yani yeni stadı bu.
Yok, bu bizim stad. Bu bizim stad Aybars. Fener'in stadı.
Fener stadı mı bu? Ha, Fenerbahçe'nin, evet.
Aha. Sekti. Top korner olması lazım. Evet. Korneri kullanacağız. Hakan. Hakan. Nani. Ah.
Arkadaşlar şu anda benim bir işim var. Spikerliği şu
Hakan. Tamam, ben yaparım.
an Ege yapacak.
Hakan. Ah Hakan ah. Bunu atman lazımdı ya. Evet arkadaşlar, bu ses benden gelmiyor. Bu kez Aybars önceki videomuza bakıyor.
Üzgünüm arkadaşlar.
Şimdi Volkan, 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 Volkan. Keşke orta yapsaydım. Top bizde. Evet. Oh. Uf. Erman Kılıç. Erman Kılıç olabilir. Güncellenmemiş. Evet. Serdar Özkan. Eski bir Beşiktaşlı. Çeluska. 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 Chico. Eto. Eto.
Ha. Oyun kastı bu arada, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir kupa daha kazandık.
Can't touch this kupası.
Van Persie gol! <laughs> Mükemmel bir gol.
Ve Van Persie ligdeki 10. golünü attı.
Gerçekten çok güzel bir gol attı Van Persie. 25. dakikada 1-0 öne geçiyoruz. Kendi evimizde Antalya'ya karşı.
Ve bir daha bir şey hatırlatma yapayım. Van Persie şu an, ya da şöyle diyeyim, bir bilgi vereyim. Van Persie şu an 10 golde 10 golününe ulaştı ligde ve evet, De Sutter Bursasporlu.
Birinci şu anda 11 golle kimdi? Desutter'di ama bakalım Desutter bu hafta kaç gol atacak? Van Persie kaç gol? Ama biz yani Van Persie ikinciydi. Marika vardı 10 golle.
O da Torku Konyalı.
Volkan, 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 Volkan!
Geçen hafta da Torku Konya'yı 4-0 yenmiştik.
Oh, hadi gol zannettim. Gol zannettim. Arkadaşlar çok pardon. Arkadaşlar yanlışlıkla yanlış bir yere bastım. Arkadaşlar yanlışlıkla kapatma tuşuna bastım. Çok özür dilerim. Kumanda hemen dibimdeydi. Şu anda yansıması gözüküyor. Evet çok pardon ama neden? Tamam arkadaşlar çok özür dilerim. Devam ediyoruz. Volkan. Volkan. Şu kumandayı yanımda. Volkan kaptırdı. Şimdi Makun. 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 Makun top hala kendisinde. Makun şimdi Erman. Erman. Bruno Alves çok kritik. Gökhan Gönül. Gökhan harika sıyrıldı. Gökhan. Gökhan. Sol kanat sağ kanattan sol kanada geçti. Gökhan. Gökhan. Oh, pas veremedi ama. O kanat bomboş. Gökhan tabi sol kanatta kaldı. Mehmet topa Bruno Alves orayı kapatmaya gitti. Hayır. Oh. Direkt çarpmaktan yanımızdaydı.
Hadi Sof. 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 Sof şimdi. Sof. Sof. Gol! 90'a taktı Sof. Tam da 45. dakikada Fenerbahçe ikinci golü buluyor.
Musa Sow da 7.
Santriforlarıyla.
golünü attı.
Evet.
Ligde.
Santriforlarıyla gülüyor Fenerbahçe. İlk yarıyı da bitir hakem. Oo, orada müdahale yapamadık. Hayır, müdahale yapamadık. Uy. İlk yarı 2-0 kapattık. Güzel. Hemen bir değişiklik yapacağım. Ay, Beşiktaş Galatasaray maçlarına bakmadım. Pardon arkadaşlar. Şimdi bu kez Josef'i alacağım. Şener'i alacağım. Şimdi böyle onları alayım bunları. Gerisine bakarız belki. Son değişiklik hakkında kullanabilirim. Oyuncular sahaya çıktı. Hakemin düdüğü çaldı. İkinci yarı Antalya başladı. Oo, güzel şık bir pas. Erman. Erman. Erman kaptırdı. Josef. Top kapmayla başladı. Kritik müdahale Serdar'dan. Tam topuna. Josef. Josef. Hakan'a. Hakan. Hakan çok güzel geçti. Oo, oo, oo. Hakem faulü çaldı. Josef. Josef paslaşarak kullandı. Şimdi top onlarda Eto. Samuel Eto'dan falan. Şimdi orada kim Chico'ya verdi? Bilmiyorum. Chico'dan hemen Kvesic. Kvesic. Caner. Ters kademeye geldi Caner. Geldi, müdahale yaptı. Volkan Şener de top kazandırdı. Şimdi Volkan Şener'i boş. Volkan. Volkan. Volkan Hakan. Volkan Hakan'a. Hakan. Hakan içeriye doğru yöneldi. Hakan! Oh. Van Persie zor da olsa topu tuttu, kontrol etti. Şimdi geçti. Van Persie. Oh, Emboli. İkinci yarıya baskılı başladık. Caner. Caner. Defans eksiği şimdi. Chico orada, bu kanatta bir boşluk var. Volkan çekti, açıyı kapattı. Oo, 2-1. Maalesef golü yiyoruz.
Samuel Eto'o.
Evet.
Bu sene Antalya'nın flash transferi olarak.
Dünya yıldızı. Herkes kariyeri bitti, artık yaşlandı derken Eto'o Antalya'da resmen yeniden doğdu.
Ama şu an ligde gol krallığında ikinci sıraya düştü gerçekte.
Gomez de aynı şekilde. Gomez de yani herkes onunla kariyeri artık bitti. Bayern Münih'ten gittikten sonra kötüleşti dediğinde Gomez de Beşiktaş'ta yeniden doğdu. Van Persie de Fener'de kötüleşti.
Bir de şunu hatırlatalım. Gomez Beşiktaş'a geldikten sonra ilk yeniden Almanya milli takım formasına kavuştu.
Löw formayı verdi ona. Ve ilk maçında da golünü attı. Hazırlık maçı. Ama o maç yenilmişler. Fransa ile. Yok, Fransa ile. İngiltere ile pardon.
İngiltere'de.
İlk maçını yoksa. Yani çok önce çok maç yaptı da. Ben Beşiktaş zamanında. Şener, hadi Şener. 70. dakika, 20 dakika sıkalım dişimizi. İkinci bölüm olabilir. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Böyle basit hatalar yapmamamız lazım. Bize iki takım da al oyna diyor yani karşı takıma. Şimdi bakalım biz bu fırsatı kullanabilecek miyiz? Hayır. Oo. Serdar, Serdar. Serdar süratli bir isim. Pasını verdi, tek top. Allah'tan bunu kaldı. Hakan, yürü Hakan, yürü Hakan, Hakan. Burada Kadir Pekmezci geldi. Eski bir Sivassporlu top kaptı. Şimdi savunmayı sertleştim. Biraz defansifi çekmemiz lazım. Defansifi çektim oyunu. Hayır! Osman Yener. Van Persie. Bomboş gidiyorsun. Van Persie. Van Persie. Şimdi Hakan. Musa Sow. Sol. Sol. Kaç oldu? Musa Sow kendisinin ikinci takımının üçüncü golünü atıyor. Musa Sow. Ultra defansif yapalım. Ultra defansif. Yani çok defansif. Offside. Güzel. Offside. Şimdi Volkan. Top yapıyoruz.
Evet, pas yapıyoruz. Sakin olalım. Ön alanda baskı yapmaya çalışıyorlar. Biz de top yaparak geçmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar her şey olumlu geçiyor bizim yönümüzde. Volkan ama kaptırdı. Çalım hevesine kapıldım bir anda. Smoker müdahale yaptı ama top Eto'da kaldı. Hayır, uf ya. 3-2. Çok kritik zaman değil. 88. dakika. Dişimizi sıkmamız lazım. Topu kendi bizim yarı sahamıza itmeye çalışıyorlar oyunu. Biz de pas yapıyoruz. Ama riskli paslaşmalar da yapıyoruz biraz. Okey, şimdi verdi Şener'e. 96-1. Şener. Şu anda Volkan Şener kazandırdı topu. Volkan orta sahaya kadar sürdü topu ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, Antalya'yı da 3-2 ile deviriyoruz. Kendi sahamızda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İstekleriniz veya şikayetleriniz varsa yorumlara yazınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.